Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Herkese mutlu günler dileyelim. Benim Fakültem programıyla bir kez daha karşınızdayız ve bugün Benim Fakültem programında başka bir fakülteyle karşınızda olacağız. Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nden bir öğrenci arkadaşımız bizimle birlikte. Bölümü ise Beden Eğitimi ve Spor 4. sınıf öğrencisi Aylin Göral bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Fakülteleri, bölümleri, MYO'ları, programlarımızı tanıtıyoruz ki genç arkadaşlarımız tercih yaparken en azından buradan da bir rehber edinsinler istiyorum. Şimdi Spor Bilimleri Fakültesi ve Beden Eğitimi ve Spor bölümünü tanıyacağız ama ondan önce bir seni tanıyalım.
Aylin Göral ben. Antalyalıyım.
Hı hı.
Aslında ikinci üniversitem benim bu. İlk olarak gıda mühendisliği bölümünü bitirdim.
Hı hı.
Lisans mezuniyetim var.
Hı hı. Hı hı.
Ardından spora olan ilgimden tekrardan bir fakülteye girişim başvurusunda bulundum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki nerelisin?
Antalya, Finike.
Antalya. Antalya Finike.
Hı hı.
Şeyi sormak istiyorum. Mesela Güzel Sanatlar Fakültesi yetenekle alıyor.
Evet.
Sizde de böyle bir giriş var mı?
Evet var. Öncelikle tabii üniversite sınavına giriyoruz. TYT'nin aldığımız puanın belli bir yüzdesi alınıyor. Ardından özel yetenek sınavı.
Hı hı.
Yine belli bir yüzdeyle fakülteye yerleşimimiz sağlanıyor.
Özel yetenek sınavında neler yaptırılıyor mesela?
Parkurumuz var.
Hı hı.
Birkaç istasyondan oluşuyor. 7-8 istasyondan. Temel sportif özelliklerimizi kanıtlayabileceğimiz bir parkur bu.
Hı hı.
İşte sürat, kuvvetlilik, dayanıklılık, koordinasyon gibi motorik özelliklere bakılıyor. Ardından aldığımız dakika veya saniye bazında dereceye göre bir sıralama usulü fakülteye girişimiz sağlanıyor.
Çok güzel. Gene yetenek ön planda olan bir giriş ve ben çok seviyorum ve çok da değer veriyorum.
Evet.
Bu tarz girişi olan fakülteler benim için tabii ki daha da ön planda ve ön sırada. Peki şeyi merak ettim ama. Gıda mühendisliğinden sonra spora ilgim var dediniz ve buraya yöneldiniz.
Evet.
Hep mi vardı bu durum?
Evet, spor benim için bir hobi olarak kalmıştı hep. Normalde sayısal mezunuyum.
Hı hı.
Ben bunu hobi olmasından biraz çıkarmak istedim. Biraz da içinde olayım dedim. Hep böyle kenarında köşesinde ilerliyordum. İşte öncesinde de antrenörlük veya hakemlik aldığım olmuştu.
Sonra bir anda hem öğretmenliği seviyorum dedim hem sporu. İkisini birleştirmeyi düşündüm. Her şey bir anda oldu aslında. Böyle bir planlı bir girişim yoktu.
Aslında bu da yine bir öğretmenlik bölümü. Tabii biz hep alışkın olduğumuz için öğretmenlik eşittir eğitim fakültesinde olur durumuna bu spor, yani beden eğitimi öğretmenliği doğrudan spor bilimleri fakültesine bağlı.
Evet. Evet. Evet, spor bilimlerine bağlı.
Neden Süleyman Demirel Üniversitesi?
Aslında o da şöyle bir hikayesi var. İlk memur olarak Isparta'ya atanmıştım ben, çalışıyordum aslında.
Hı hı.
Çalışırken de böyle bir spor öğretmenliği hevesim olunca Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazdım. Ayrıca Antalya'ya da zaten yakındı bu açıdan.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde ilerledim.
Bugün almış olduğunuz haberi bence herkese paylaşalım. Aynı zamanda konuğumuz bir dereceli öğrenci, 4.
Öyle mi? <chuckles>
sınıf ve dereceye giren bir arkadaşımızla karşı karşıyayız. Eğitimlerde de demek ki başarılı. O yüzden de doğru adrese soruyoruz. Şeyi merak ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi spor bilimleri denildiği zaman işte Spor Bilimleri Fakültesi, biz hep şey görüyoruz. Hani nasıl ki radyo televizyon okuyan kişileri işte kamerayla mikrofonla, işte tıp fakültesi okuyan kişileri önlükle şeyde alanda görüyorsak, bakıldığında aslında sanki spor bilimleri öğrencileri ve eşofmanla sürekli derse gidip gelen, sürekli böyle oh rahat rahat mis gibi böyle hani sanki hep top oynuyorlar.
Evet.
Hep sanki böyle bizim bildiğimiz beden eğitimi dersleri gibi dersleri olan bir bölüm aklımıza geliyor ama biraz o ders süreçlerinden yıl yıl bahsedebilir miyiz?
Evet.
İlk yıl neler oluyor, diğer yıllar hangi dersler var, teorik mi, uygulama mı? Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii aslında düşündüğümüz şey doğru. Dışarıdan bakıldığında öyle. Bir de her an spor yapma ihtimalimiz var okulda.
Hı hı.
Hazırlıklı da olmak zorundayız. Ama sadece uygulamalı derslerimiz yok. Tabii ki basketbol, atletizm, yüzme, jimnastik gibi temel sportif derslerimiz var. Ama bunun yanında teorik eğitim de alıyoruz. Yani sadece spor yapmıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında her eğitim fakültesi öğrencisinin alması gerektiği gibi eğitim bilimleriyle ilgili derslerimiz de var. Çünkü biz bir öğretmen olacağız aslında, sporcu değiliz.
Evet. Hı hı.
İçimizde sporcu geçmişi olan da var, olmayan da var benim gibi. Aslında bu da bunu düşünen arkadaşlara bir ilham kaynağı olabilir bence.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani sporun içinden gelmeniz çok şart değil. Hiç alakanız da olmaması gerekmiyor. Yani ille bir alakanız olmalı.
Hı hı.
Bu şekilde ikisini birleştirince bir beden eğitimi öğretmeni ortaya çıkabiliyor.
Ortaya çıkıyor. Peki birinci sınıfta mı daha çok teorik görüyorsunuz yoksa böyle o gidişat nasıl oluyor? Ne zaman uygulamalı dersleriniz başlıyor?
Aslında serpiştirilmiş durumda. Birinci sınıfta da vardı.
Hı hı.
Mesela basketbol ve atletizm derslerini birinci sınıfta gördük. İşte ilerleyen yıllarda mesela bu seneden bahsedeyim. Yüzme aldık. Tabii pandemi dolayısıyla alamadığımız için.
Hı hı.
Bu şekilde serpiştirilmiş durumda. İşte her döneme birer ikişer serpiştirilmiş, yayılmış durumda. Yani dengeli. İşte
Ya ne kadar güzel. Yüzmeyi bilmeyen de yüzmeyi öğrenmiş oluyor, değil mi?
öğrenmiş oluyor, hem öğrenmiş oluyor hem nasıl öğrencilere öğreteceğini öğrenmiş oluyor.
Evet.
Aslında bizim işimiz nasıl öğrencilere ya da çocuklarımıza öğretebiliriz kısmı.
Hı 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 hı.
Tabii kendimizin de bilmesi gerekiyor bunun için.
Böyle yüzmeyi bilmeyen kişilerin öğrendiğini de görüyor musunuz?
Tabii ki. Bilmeyenler oluyor ve öğreniyor.
Yani çok eğlenceli.
Öğrenmek zorunda. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli gerçekten. Peki hocalarla diyaloğunuz nasıl?
Evet.
Yani her soruyu ders sonrasında da odalarına giderek de ya da çünkü sizin biraz daha sosyal ortamlarda geçen dersleriniz var.
Evet.
Hocalarla iletişimleriniz nasıl?
Evet, sporcular genelde ya da işte spor bilimleri öğrencileri böyle biraz daha sosyal görünürler, aktif görünürler. Biz de bunu aslında hocalarımıza yansıtabiliyoruz. Hani çok çekinme durumumuz olmuyor. Kapılarını ne zaman çalarsak açıyorlar. Hiçbir zaman hayır demiyorlar. Her türlü sorumuza cevap vermeye çalışıyorlar, veriyorlar. Bu şekilde iletişimimiz gelişiyor.
Hı hı.
Yani hiç geri çevrilmiyoruz bu konuda.
Peki dönelim bir yine 4 yıl önceye ve tabii ki atanma durumunuz olmamış olsaydı ve siz yine kafanıza koyup hayır ben yapacağım yani hani bu bölüm olacak demiş olsaydınız.
Evet.
Şu anki tecrübenizle tabii ki. O zaman bu gördükleriniz, bilgileriniz hepsi olmuş olsaydı başka bir tercihe gerek olmadan Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini yazardım der miydiniz?
Yazardım. Çünkü benim içimdeydi zaten bu hani sportif bir geçmişin olmaması içimdeydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve spor kelimesi beni her zaman mutlu etmiştir. Onu duymak.
Hı hı.
Ki nitekim etrafımızdaki insanları da görüyoruz. Bu hayat koşuşturmacası içinde mutlaka spora yer vermeye çalışıyorlar. İşte her türlü meslek grubunu düşünebiliriz bunda.
Evet. Hı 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 hı.
Yani bizim için aslında bu hem bizim için hem diğer insanlar için bir rehabilitasyon unsuru spor. Eğlence, oyun.
Kesinlikle öyle.
Yani deşarj olabileceğimiz bir alan bizim için.
Hı hı.
O yüzden ederdim.
Peki, o zaman son soruya geçebiliriz. Son sorum şu olacak. Benim fakültem diye başlayan bir cümle kurmuş olsanız bu cümle nasıl devam eder?
Benim fakültem oldukça eğlenceli. Çünkü içinde spor var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ben de ya hayır bu kadar fakülte programından sonra benim işim de çok zor. Ya o kadar çok gitmek istediğim, görmek ve deneyimlemek istediğim fakülte ve program bölümü oldu ki anlatamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bu bir fakülte başarısı, akademi başarısı. İnşallah bundan sonra da böyle bol bol hep güzel haberler, güzel dereceli haberler alırsınız.
İnşallah.
Teşekkürler ayrıca bizim de davetimizi kabul edip geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Diyelim ve Spor Bilimleri Fakültesi Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor bölümünü bugün ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Aylin Göral bizlerle birlikteydi. 4. sınıf öğrencisi mezun oluyor ve tabii ki tescilli bir dereceli diyebiliriz.
Bir sonraki bölümde farklı bir konuyla karşınızda olacağız. Yani farklı bir programla, farklı bir fakülteyle, bölümle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşçakalın.